yedi Haziran seçimlerinde ortaya çıkan iradenin yok sayılmış olması, uzlaşma çağrısının ülkeyi birlikte yönetme beklentisinin görmezlikten gelinmesi son derece önemli. Ama özellikle de yedi Haziran'ın hemen arkasından on gün sonra Y S K Başkanı'nın bu seçimler şeffaf ve güvenli biçimde yapıldığı açıklamasına rağmen sonrasında, yani yedi Haziran sonrasında ciddi hiçbir itiraz ve başvuru A K P'li temsilciler tarafından yapılmamış olmasına rağmen Temmuz ayından itibaren artık koalisyon kurulmayı engelleme kararlılığı netleşince yeniden yedi Haziran'ı tartışılır kılmak, yedi Haziran sonuçlarını içine sindirememek ve yenilginin, başarısızlığın sebeplerini bir takım spekülasyonlarla ve H D P'yi itham eden açıklamalarla geçiştirme hevesidir bugünkü tartışmaların sebebi. Çok net biçimde ifade ediyoruz. Bizim yüzde yüz oy aldığımız sandıklardaki toplam oy sayısı elli bin civarındadır. Yani bütün bu kopan fırtına, bütün bu spekülasyon, itham, yedi Haziran sonuçları ile ilgili şaibe varmış algısı oluşturmanın ifade ettiği toplam oy elli bin civarında. Ama biz de tersine dönüp soruyoruz. Yaklaşık yirmi dört bin sandıkta H D P'ye hiç oy çıkmadı. Ve bu oyların hepsinde A K P birinci partiydi. yirmi dört bin sandıkta H D P'ye hiç oy çıkmamış olması normal bir durum mu? Dolayısıyla da biz bu seçimlerde özellikle de bütün duyarlı yurttaşlarımızı, barış ve demokrasi beklentisi olanları ve seçmenin iradesine saygısı olan ve büyük bedeller ödenerek büyük zorluklarla elde edilmiş her bir oyu korumak için herkesi sandık kurullarında görev almaya, sorumluluk üstlenmeye çağırıyoruz. İlk defa partimiz sandık kurullarında temsil edilecek. Sandık kurulu görevliliği müşahitlik değildir ve sandık kurulu görevlileri sadece izleme yapmazlar, sadece itiraz etmezler, sadece şikayette bulunmazlar. O sandıklarda aynı zamanda karar verici durumundadırlar. Dolayısıyla da yedi Haziran'da yok sayılan iradeyi, yedi Haziran'da ortaya çıkan sonucu sindirememeyi en iyi cevaplama yöntemimiz bir Kasım'da verilen oylara sahip çıkmak ve bir Haziran'da güven içerisinde, barış içerisinde oy kullanılabileceğine dair inancı, umudu yükseltmektir. Bunun da yolu sandıklara sahip çıkmak ve yirmi yedisinde bitecek olan sandık kurulu görevlisi olma başvurularının daha da yükselmesi çağrımızdır. Bizim sandık kurulu görevlilerimiz sadece H D P'nin oylarına sahip çıkmayacak.
Belki parlamentoda temsil imkanı bulamayan ya da sandıkta görevli bulunduramayan bütün partilerin oylarına sahip çıkacaklar. Çünkü bizim açımızdan yurttaşların hangi tercihi yapmış olursa olsun oyu, iradesi, tercihi saygıya değerdir, korunmaya değerdir. E, dolayısıyla biz bu seçimin her halükarda yapılmasını ama özellikle de sağlıklı biçimde yapılmasının altını çizmek istiyoruz. Şu anda Diyadin, Antep'te farklı yerler ve yine bugün de aldığımız bilgilere göre girişimleri başlamış kimi şehirlerde muhtarlardan dilekçeler toplatarak ulaşım imkanı olmadığına dair, güvenli olunmadığına dair, o bölgenin ve yolların güvenli olmadığına dair, hatta hatta bazı yerlerde o tarihte kar yağacağı iddiası ile, yani şimdiden meteorolojinin bir Kasım'a dair tahmin, öngörü ve duyarlılığı ile e, yani zaten <laughs> yaşama imkanları son derece zor ve e, oldukça ağır koşullarda olan insanların oy kullanamayacağı kaygısıyla sandıkların merkezi yerlerde e, kurulması, yani sandık birleştirme yoluna gidilmesine dair girişimler başlamış durumda. Biz Sayın Cumhurbaşkanı'nın muhtarlarla ne kadar, neden bu kadar e, içli dışlı olduğunu, neden aslında fiilen muhtarlar üzerinden bir seçim kampanyası yürütmeye çalıştığını şimdi daha iyi anlıyoruz. AGİT'in Türkiye ile ilgili değerlendirmeleri de gösteriyor ki Türkiye'de sağlıklı bir seçimin önündeki en büyük engel bizatihi Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendisidir. Cumhurbaşkanı'nın anayasadaki tarafsızlık rolüne sığmayacak, tarafsızlık rolüyle, konumuyla bağdaşmayacak yaklaşımları, kamplaştırıcı dili, itham edici tarzı, bir partiye doğrudan doğruya oy istemekteki ısrarı seçim güvenliğinin, sandık güvenliğinin ve doğrudan doğruya sağlıklı biçimde iradenin parlamentoda temsilini engellemenin önündeki en ciddi engellerden birisidir. Biz özellikle e, listelerimizle ilgili de birkaç şeyi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Tıpkı yedi Haziran'da olduğu gibi bu seçimde de yine diğer partilerle kıyas olmayacak ölçekte e, bir kadın temsiline imkan oluşturulmuştur. yüzde kırk bir nokta beş kadın adaylar, yüzde elli sekiz nokta beş erkek adaylar ve yüzde on dört nokta beş de genç adayların temsili söz konusu. Bir il dışında tüm illerde kadın adaylar e, yani sıralamadaki eşitliğe dikkat edilerek gerçekleştirilmeye çalışılmıştır. Yine Ezidi, Süryani, Azeri, Arap, Çerkez ve Roman gibi Türkiye'de birlikte yaşadığımız farklı inanç ve kimliklerin de parlamentoda temsil imkanı bulmasına dair bir çalışma, bir özen, bir hassasiyet sergilenmiştir. Önümüzdeki günlerde bayramın hemen sonrasında, yani listelerin kesinleşmesinden hemen sonra iki Ekim'de seçim beyannamemizi hazırlayacağız ve kamuoyuyla paylaşacağız. O tarihe kadar da diğer bütün teknik hazırlıklarımızı, seçimlerde kullanacağımız sloganları, e, müziğimizi de netleştirmiş olacağız. on büyük ilde miting düzenleyeceğiz. yirmi civarında şehirde de yine kitlesel etkinlikler organize edeceğiz. Bizim açımızdan bu seçim aslında demokrasinin kurumsallaşması ya da sinsi darbe alışkanlıklarının meşrulaşması açısından bir yol ayrımıdır. Bizim için bir Kasım'ın önemi, değeri budur. Dolayısıyla da hem son derece ciddi bir hazırlık yapacağız, ciddi bir çalışma yürüteceğiz. Gözdağıyla, korkutmayla, tabelalarımızı indirerek, binalarımızı yakarak bizi demokrasi mücadelesinden, barış mücadelesinden ve siyasal çözümden vazgeçirmeye dair girişimlere, çabalara, arayışlara gereken dersi bir Kasım'da vereceğiz. Ben teşekkür ediyorum. Sizin soracaklarınız varsa cevaplamaya çalışalım.
Efendim?
Buyurun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bir önceki seçimler gibi dün de alanlardaydı. Ee, yani tekrardan A K P oy ister gibi bir üslubu vardı. Bunu nasıl yorumlarsınız? Ve yine Kürt sorunu yoktur diye bir tekrarda bulundu. H D P bunu nasıl yorumlayacak?
Efendim, bir devam soru olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan e, yerli ve milli milletvekilleri istiyoruz ifadesini kullandı.
Buyurun.
Başbakan Davutoğlu da H D P'yi hep birlikte baraj altında bırakacağız dedi. Bu ifadeleri de bir değerlendirmeniz olur mu?
Evet, yani eğer Türkiye'nin Kürt sorunu yoksa geriye bir tek şey kalıyor. Türkiye'nin sorumsuz Cumhurbaşkanı ve yetkisiz Başbakan sorunu var. Yersiz konuşmalar ve e, yersiz açıklamalarla kendi haddini, sınırlarını, anayasanın kendisine çizdiği çerçeveyi tanımayacağını tam bir Kasımpaşa kabadayısı üslubuyla ilan eden, meydan okuyan tarzın kendisi doğrudan doğruya aslında Türkiye'deki kardeşliğin, barışın, demokrasinin önünde bir engele dönüşmüştür. Sayın Cumhurbaşkanı galiba İsviçre marka saat meraklısı yerli siyasetçilerden bahsediyor. Hırsızlığın siyasette hiçbir önemi yok. Şaibenin, iş takipçiliğinin hiçbir önemi yok olacak ki yerlilik ve millilik vurgusu başka bir şeyi hatırlatıyor bize. Almanya'da demokrasinin tümüyle askıya alındığı, Hitler'in aktör olduğu son seçimlerde de safkan Seç-, milletvekillerine oy isteme çabası vardı. Yunanistan'da dün seçim yapıldı ve bize ulaşan sonuçlara göre de üç Türk milletvekili Yunanistan parlamentosunda temsil imkanı bulacak. Yani buradaki Türk milletvekilleri Yunanistan'da hain konumunda mı? Ya da Almanya'da Türk, Kürt ya da farklı halklardan milletvekilleri hem yerel parlamentolara hem federal parlamentoda temsil imkanı buluyor. Yani burada herkesin ağzından çıkanı kulağa duyması gerekiyor. Bu ülkede yaşayan herkesin parlamentoda temsil imkanı var ve bu temsili imkansızlaştıran, zorlaştıran siyasi kültür ve seçim barajı da Kenan Evren'in Türkiye'ye bıraktığı bir mirastır. iki bin iki ruhuna dönme iddiasında bulunanlar aslında bin dokuz yüz seksen iki ruhuna sığınıyorlar. Yani Sayın Başbakan çok açık, çok net biçimde kardeşlik vurgusu yapıyor. Biz de diyoruz ki eğer gerçekten kardeşlik konusunda samimiyseniz Türkiye Kürtlere mezar olacak diye sokaklarda günlerce slogan atanlardan kaçını yakaladınız, kaçını yargıladınız ve bunlara göz yuman, bunlara fırsat verenlerle ilgili hangi etkin idari soruşturma süreçlerini başlattınız, hangi yargılama süreçlerinde hangi noktaya gelindi? Bunları açıklayın. Yani bize hamaset yapmayın. Meşhur şairin dediği gibi vatan için ne yapmadık ki? Kimimiz öldük, kimimiz nutuk attık. A K P bir süredir bu nutuk atma yoluyla, hamaset yoluyla Cumhurbaşkanı, Meclis Başkanı, Başbakan birlikte boy gösterisi yapmayı tercih ediyorlar. Çünkü artık cenaze törenleri dahil hiçbir yerde yalanlarına inanacak kimse kalmamış durumda. Başka soru var mı arkadaşlar?
Sayın Bilgen, e, Cumhur, Cumhur İttifakı, C H P'nin Genel Başkanı Kılıçdaroğlu geçen şöyle bir açıklama yaptı. Biz bir çözüm sürecinde H D P'yi e, muhatap alırız. C H P'nin böyle bir girişimi oldu mu ya da ileriki zamanlarda böyle bir girişim beklenecek mi? Bir de şöyle bir açıklaması daha vardı ikinci bir soru olarak. E, H D P sadece H D P yönetime değil sadece barışı aşma çabasındadır. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bizim <laughs> baraj gibi bir e, riskimiz olmadığını e, çok net biçimde bir kere ifade etmek istiyoruz. Elbette ki e, yani bizim baraj altında kalmamıza yönelik çağrı yapanlar aslında baraj ayıbının hesabını vermek yerine e, yani bunu bir koz olarak kullanmak gibi apoletli siyasetçi alışkanlığını devam ettirseler de halkın buna cevabı, gereken cevabı, yeterli cevabı gayet net biçimde yedi Haziran'da verdiğini herkese hatırlatmak istiyoruz. Yani burada ülkeyi yönetebileceğimiz, yönetme sorumluluğundan kaçmayacağımızı da geçici seçim hükümetine yönelik tavrımızla çok net biçimde ortaya koyduk. Biz birlikte yaşadığımız ülkede birlikte yönetmemizin de mümkün ve zorunlu olduğunu düşünüyoruz. Çok yine net biçimde altını çiziyorum ki asla Muhalefet boşluğu ile, muhalefet boşluğu oluşturarak e, iktidarın ekmeğine yağ süren alışkanlıklarla siyaset yapmayacağız. Bugün eğer A K P iktidarı bu kadar keyfi, bu kadar tek taraflı ve sanki iktidar onun tek elindeymiş gibi, onun lütfuyla paylaşılacak bir egemenlik yetkisi kendisindeymiş gibi davranıyorsa, bunda muhalefetin de ciddi bir payı, ciddi bir sorumluluğu olduğunu düşünüyoruz. Yani çok net biçimde mesela Suriye tezkeresi göstermiştir ki Türkiye'de bölgesel barıştan yana, diyalog yoluyla çözümden yana olan tek parti H D P'dir. Parlamentoda temsil edilen partiler açısından bunun çok net olduğunu son oylama açık biçimde göstermiştir. Bizim ülkeyi yönetebileceğimize dair kapasitemizin, potansiyelimizin olduğunu yani bir Kasım'da sandıktan çıkacak irade de, teveccüh de çok açıkça gösterecek bize göre.
Ayhan Bey efendim, bu merkezi yerde top, toplanmasına ilişkin muhtarların dilekçeleri var dediniz. Buna karşılık hani H D P'nin Y S K'ya falan başvuru girişimi gibi bir şeyler olacak mı? Hani yasal olarak siz ne yapabilirsiniz?
Yani bu dilekçelerin bir kısmı yani ya da taleplerin, başvuruların bir kısmının doğrudan jandarmadan geldiğine dair yani bilgiler var. Muhtarların da bu yönde işte çabalara ortak edilmesi son derece anlaşılır bir durum. Yani bu durumlarda dünyanın her yerinde yani seçimlerle ilgili kaygı duyulan, şüphe taşınan ortamlarda iki mekanizma vardır. İki sivil mekanizma vardır. Birisi uluslararası gözlemcilerin izleme yapması, ikincisi de sivil inisiyatiflerin sandıkta etkin biçimde bir izleme yapma imkanına sahip olmasıdır. Sandıklarla ilgili şüphesi olan, yani kaygısı olanların tam da H D P'nin en başarılı olduğu yerlerde aslında yani işte güvenli bölge gibi gerekçelerle oy kullanılmasını engellemeye yönelik girişimleri çok net bir aslında korkuyu ortaya koyuyor. Oysa biz dönüp şunu söylemiyoruz. Mesela A K P'nin tüm oyları aldığı bir yedi Haziran'da tüm oyları aldığı kimi sandıklar Urfa'da, Bingöl'de, Bitlis'te, Adıyaman'da var. Yani burada niye A K P tüm oyları aldı? Acaba bu oylar şaibeli oylar mı gibi bir soru sormuyoruz. Ama şüphesi olan varsa bizim e, kamera konulması yönündeki girişimimiz zaten kamuoyu biliyor. E, ama e, yani bugün itibariyle biliyoruz ki Türkiye'nin birçok yerinde köy boşaltma kararları bile var. Örneğin Kağızman'da Dünkü aydan sonra yedi köye, yedi köyün boşaltılması gerektiği yönünde girişimler, çalışmalar başladı. Başka yerlerde de e, bildiğimiz zaten e, bu yönde arayışlar var. E, dolayısıyla o gün sabah yaşanacak sürprizler de dahil olmak üzere. Yani bir Kasım sabahı e, burada oy kullanma imkanı yok diyerek aslında tümüyle oy kullanmayı imkansızlaştıracak yerlere sandıkları taşıma girişimleri, çabaları var. Ama bu toplum çok partili hayata geçene kadar da kararlılığını çok net biçimde ortaya koydu. Çok partili dönemdeki siyasi partilerin seçim kanunlarıyla oynayarak ayak oyunlarına, entrikaları da her seçimde net mesajlar vererek cevapladı, göğüsledi. Önümüzdeki seçimde de Türkiye demokrasi konusundaki kararlılığını, rüştünü ispatlayacak. Cumhurbaşkanının taraf olduğu ve Türkiye'yi bin dokuz yüz onlu yılların başındaki eli sopalı seçim atmosferine taşıma girişimlerine de gereken cevabı bizce verecek diye düşünüyoruz. Başka soru var mı arkadaşlar?
Peki efendim, buna karşılık siz uluslararası gözlemcilerle, AGİT benzeri onlarla temasa geçip belki bu sandıklara onlardan birer temsilci bulunmasını talep etmeyi düşündünüz mü? Öyle bir girişiminiz olacak mı?
Yani biz zaten daha önceki seçimlerde bu çağrılarımızı, girişimlerimizi yapmıştık. Bize ulaşan bilgilere göre e, önümüzdeki seçimler için uluslararası heyetler de e, gelme ve çalışma için bir takım hazırlıklara zaten başladılar. Biz e, özellikle de sivil inisiyatiflerin e, yani bizim ve bazen başka partilerinde hiçbir e, oy almadığı sandıklarla ilgili ki biraz önce söyledim yirmi dört bin sandıkta örneğin bize hiçbir oy çıkmamış olması e, yani ciddi bir e, endişe, ciddi bir kaygıdır ki bazılarında bizatihi bize doğrudan ulaşan ben oy verdim demiş olmasına rağmen seçmen o sandıktan bize oy çıkmadı. Yani buralarda sivil izlemenin, e, uluslararası izlemenin son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. E, fakat e, yani bir Kasım seçimleriyle ilgili şaibe, şüphe ve tedirginlik oluşturmanın kendisi aslında bir seçim kampanyasının parçasıdır. Bunu da görmemiz gerekiyor. Yani seçimleri ya yaptırmamak ya da yapılacaksa sandığa gitmeyi zorlaştıracak yaklaşımlar içerisine girmek elbette ki kabul edilemez bir yaklaşım. Buna karşı da biz yani her türlü girişimi, her türlü çabayı güçlü biçimde, etkin biçimde yürüteceğiz.
Efendim, P Y D'nin kongresine partimizden milletvekilleri de katıldı. Bölgesel yönetimden de üst düzey katılım ve ilgi gösterildi. Bazılarında dönem dönem e, ilişkilerin iyi olmadığını biliyoruz bölgesel yönetimde P Y D'nin. Bunu nasıl karşılıyorsunuz?
Yani Orta Doğu'daki gelişmeler, bölgesel gelişmeler Orta Doğu'daki bütün halkların hem kendi iç demokratikleşme süreçlerini, kendi çoğulculuğunu, kendi farklılıklarıyla birlikte yaşama ve birlikte yönetme becerilerini geliştirmeyi zorunlu kılıyor. Hem de bölgede yüz yıl önce kurulan otoriter rejimler, inkarcı yönetimler, tek tipleştiren siyaset tarzıyla hesaplaşmayı zorunlu kılıyor. Bu anlamda P Y D Kongresi aslında bir taraftan IŞİD üzerinden bölgede bir egemenlik kurma çabası, bir taraftan da hala ülkeleri iç savaşa sokarak oradan siyasi çıkar elde etme hesabına yönelik verilmiş bir dersin kongreleşmesidir. Bir mesajın kongreleşmesidir. Dolayısıyla da biz yani asla bölgede herhangi bir halkı yok sayarak, herhangi bir inancı yok sayarak artık bölgenin huzur içerisinde, güven içerisinde yönetilemeyeceği gerçeğini Suriye yönetiminin de, Irak yönetiminin de, Türkiye'yi yönetenlerin de, bölgedeki başka devletlerin de kabul etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani Kürtlerin kendi içlerinde evet farklılıklar olabilir, tartışırlar, yarışırlar. Bunlar son derece doğaldır. Bu Irakları, Irak Kürt bölgesinde de olabilir, Suriye'de de olur, Türkiye'de de olabilir. Ama e, yani bu bölge devletlerinin farklılıkları çatışmaya dönüştürerek kendi çıkarlarını koruma heveslerine asla hizmet etmemelidir. Diyalog ve iletişim hem halklar arasında hem de halkların kendi iç siyasal farklılıklarında tek çözüm yöntemidir. Biz dolayısıyla P Y D Kongresi'ni önemli bir dönüm noktası olarak görüyoruz. Sadece P Y D'nin etkili olduğu bölgede değil, bütün Suriye'de de önümüzdeki günlerde barışın, huzurun sağlanması, etkili bir geçiş yönetimi sürecinin planlanmasını önemsiyoruz. Ama galiba istediği olmadığında savaşı devam ettirme stratejisinde ısrar edenlerin de bunu anlaması gerekiyor artık.
Evet. Efendim, ben izninizle bir soru daha soracağım.
Buyurun.
Ee, eski İçişleri Bakanı İsmail Şahin'in de bir açıklaması var bugün. Okuyabildiniz mi bilmiyorum. Çözüm sürecinde P K K ihanet yaptı vesaire. Kendini toparladı anlamına gelen bir sözü vardı. Bir de iki yüz doksan operasyon talebine sekizinin onay verildiği yönünde haberler vardı. Keza Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan da partinizi eleştiren söylemleri vardı. Belki bir cevap alabilirsem.
Arkadaşlar, sorun bize göre, yani savaşın başlamasının sebebi çatışmalar, her gün insanlarımızı kaybediyor olmamızın sebebi çözüm süreci değil.
Tam tersine çözüm sürecinin iyi yönetilememesi, çözüm sürecinin gereklerini yerine getirilememesi ve çözüm sürecinden vazgeçilmesidir. Eğer çözüm sürecini savaşın sebebi, ölümlerin sebebi gibi yorumlarsanız geriye askeri çözüm hevesinden başka bir şey kalmaz. Bu yol denenmiştir. Türkiye yeterince ağır fatura ve bedel ödemiştir. Yeniden başka ellerle, yeni yüzlerle bu yöntemi denemeye kalkmanın da ne akılcı ne insani bir tarafı vardır. Dolayısıyla da biz evet çözüm sürecine yönelik eleştiriler yapıyoruz. Nasıl olması gerektiğine dair çok net uluslararası deneyimlerden bilgi aktarımı yapıyoruz, bilgi paylaşımı yapıyoruz. Aynı yanlışı yapmayın, geçmişteki siyasetçilerin bu süreçteki başarısızlıklarını bari siz tekrarlamayın diyoruz. Ama bizim bu uyarılarımız, bu eleştirilerimiz asla e, yani çatışma hevesi, savaş beklentisi ve askeri çözüm e, hesaplarıyla aynı yerde anlamaz. Aynı şekilde ele alınamaz. E, yani biz tam tersine çözüm süreci iyi yönetilseydi, gereği yapılsaydı, risk alınma alışkanlığı ve ahlakı siyasete egemen olsaydı ve küçük hesaplarla ne kadar oy kaybederim, ne kadar oy kazanırım hevesiyle, hesabıyla hareket edilmeseydi, bu konuda ortak bir vicdan, ortak bir siyasal akıl geliştirilseydi, yani bugün kaybettiğimiz insanları kaybetmeyeceğimizi, kaybetmiş olmayacağımızı bütün siyasi partilere hatırlatmak isteriz. Yani e, dolayısıyla da burada hani çözüm süreci hiç başlamasaydı gibi yorumlar, yaklaşımlar bu sorunu hiç bilmemekten kaynaklanıyor. Bu sorunu hiç anlamamaktan kaynaklanıyor. Yani bizi yalan söylemekle, yalan üzerine kurulu siyaset yürütmekle itham edenlere tek bir şey hatırlatmak istiyorum ben. Kursağında haram lokma bulunan, sırtında haram hırka bulunanların kimseye yalan konusunda ders verme hakkı ve haddi olamaz. Turizm Bakanı, yani turizm gelirlerimiz zarar görmedi diye başlayan cümleler kuruyor ve terör uzmanlığı yapıyor. Kendisini hatırlatmak isterim. Eski genel başkanının nasıl ölüme terk edildiğini sorgulasın. Eğer gerçekten bu ülkede devletin parmağının devlet adına güç kullananların hangi kirleri işlere karıştığına dair bir çalışma yapmak istiyorsa. Yazıcıoğlu'nun helikopterinin düştüğü yerle bulunduğu yer arasındaki mesafe bile azıcık aklı, azıcık vicdanı olan ve bu ülkede geçmişte Eşref Bitlis gibi başka isimlerin de yaşadıklarını düşündüğünüzde aslında terör kavramının ne kadar içinin boşaltıldığını ve terör kavramının içerisine aslında tam da ne kadar kirli ellerin, parmaklarının olduğunu hatırlatmak isterim. O gün gece kurulan Kriz masası odasında ışıklar sabaha kadar yanık bırakıldı. Ama o odada çalışan yoktu. Yani Sayın Turizm Bakanı eğer bir şeyi merak ediyorsa, bir şeyi araştırmak istiyorsa o gün gerçekten o helikopterde düşenlerin neden sağ kurtarılamadığına dair güçlü devletin saatlerce telefon bağlantısı kurulmuş olmasına rağmen e, yani bir helikopterin içerisindeki kişileri bulamadığına dair bir merakla çalışsın. Yine e, eğer Sayın Akdoğan gerçekten e, güvenlikle ilgili, barışla ilgili toplumla bir şey paylaşmak istiyorsa, birlikte yaşama ve demokrasi kültürüne dair bir şey paylaşmak istiyorsa bıraksın bizimle ilgili olan kısmı, işte bir işbirliği, paralelle ittifak gibi ithamlarının da yer aldığı o açıklamaya bir açıklık getirsin, bir netlik getirsin. Siz on yıl boyunca birlikte yürüdüğünüz insanları eğer tanımayacak kadar, anlamayacak kadar akıldan, izandan yoksunsanız söylenecek bir şey yok. Yani sizde ya akıl yok, ya ahlak yok, ya vefa duygusu yok, ya izan ve basiret yok. Şimdi siz on yıl boyunca birlikte olacaksınız, sonra da dönüp gazetelerini basacaksınız, kurumlarını basacaksınız, polisiye yöntemlerle eğitim kurumlarını linç etmeye çalışacaksınız ve neden diye soracaksınız. Yani toplum dönüp size soruyor, bütün insanlar size dönüp soruyor. Siz eğer on yıl birlikte olduklarınızın şimdi darbe yapmaya çalıştığını anlamışsanız, on yıl sonra anlamışsanız biraz geç anlamışsınız. Bundan sonra da ne kadar doğru anlayıp anlamadığınız ve toplumu doğru bilgiyi paylaşarak sağlıklı yönlendirdiğiniz konusu son derece şaibelidir. Onun için Akdoğan bize akıl vermeden önce kendi ilişkilerini, kendi boy gösterdikleri törenleri, bunları açıklasın, bunların hesabını versin. Yani partimize yönelik diğer söylemleri tabii tek tek belki e, hani cevaplamaya imkanımız yok ama bu dilden, bu siyaset tarzından Cumhurbaşkanı başta olmak üzere herkesin vazgeçmesi gerekiyor. Eğer bir siyasi partinin parlamentoda temsilini tehdit olarak görüyorsanız ve onların parlamento dışında kalmasından medet uman bir hesap içerisine girmişseniz, sizin kriteriniz, sizin ölçünüz artık demokrasi olmaktan çıkmış demektir. Şimdi soruyorum, bir Ekim'de Sayın Cumhurbaşkanı fiilen ortadan kalktığını iddia ettiği parlamentoda gelip ne konuşacak, ne yüzle konuşacak? Eğer bitirdiyseniz fiilen bu rejimi, bu yönetim modelini bitirdiyseniz bırakın, rahat bırakın hiç olmazsa, yani daha fazla gövde gösterisiyle, boy göstererek, hegemonya kurarak sandığı, seçmeni, iradesini ipotek ederek kuşatmaya kalkmayın.
Ama yani hepimiz biliyoruz ki bu parlamento ve dünyanın her yerinde parlamentolar halkın iradesini temsil ettikleri ölçüde değerlidir, saygındır. Ama bu kurumları kendi arka bahçesi gibi görenler, kendi iradelerine uygun kararlar çıktığında alkışlayıp, hoşlarına gitmeyen işler çıktığında da yok sayanlar aslında yani demokrasiye değil sadece kendi güçlerine inanıyor, sadece kendi iktidarlarına tapıyordur. Başka yoksa bir şey bitirelim arkadaşlar. Teşekkür ederiz, sağ olun.